Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız ben her, her zamanki gibi hiç iyi değilim. Ay çok yoruluyorum.
He.
Bacaklarım felç geçirmiş gibi ağrıyor. Sanki felçli bacak ağrır.
He. Tövbe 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 ya Rabbi, bu kız da ha.
<laughs> Ay arkadaşlar o kadar yoruluyorum, o kadar yoruluyorum ki anlatamam size.
Kolay değil Merve, tekstil işi bir de.
İkiliyi aldım yanıma. Bundan öncesi de bir baklava bir şey yedim tabii. Onu da es geçmemek lazım. İftarımızı cantık pidesiyle açtık. Ve tekrar hamurumuzu mayaladık. O mayalana kadar da dedik biz sohbet edelim dedik. Ve dünkü söyleyeceğim şeyi anacığım geceleyin hatırladı.
He.
Bak dedim ki hemen dedim mesaj olarak.
Ama Merve uyumuştu.
He, hemen mesaj olarak at bana dedim eğer hatırlarsan dedim.
<laughs>
Şimdi onu anlatıvereceğim arkadaşlar. Elimde de çikolata varken tam zamanı bence anlatmanın. <laughs> Sene bilmem kaç. <laughs> Çok seneler oldu.
Üniversiteden mezun olduğum seneydi.
Senenin hayır ikinci senesiydi.
İkinci sene he. İkinci sene.
Ee, Samsun'da sınava gittik arkadaşlar. Ay ya Rabbi biz ne kadar şeyler geçirdik ya.
Ne stresler geçirdim.
He. Ay şaka gibi.
Şimdi hikaye olarak anlatıyor hemen.
He gülüyor. Aa bir de o zaman görseniz siz beni öyle bir stresten arkadaşlar elim ayağım hep böyle şey olmuştu.
Ay. Hele de ben ne korku.
Ne onun adı?
Benek benek.
Benek benek olmuştu.
Sanki kızamık çıkartmış gibi.
Hı hı, aynen öyle. Ondan sonra dur. Şimdik. Arkadaşlar ecuk gülek. <laughs>
<laughs>
Biz buradan atladık Samsun'a gittik. Tabii biraz daha he, biraz daha tecrübeliyiz ilk seneye bakaraktan.
Ama yerimizi ayırttırdı. Şey, otelimizi. He.
Neyse internette gezindim işte e, şeyde tıp fakültesinde girmiştim arkadaşlar. E, on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi.
He.
Ondan sonra dedim ki oraya yakın e, oteller diyerekten haritada arattım. Neyse bilmem kaç kilometre uzakta, bayağı da uzağdı ama yakından ama bayağı da uzağdı. Dolmuşuna yakın.
Evet.
He. Suite nine Otel diye bir otelden rezervasyon yaptım şeyden. Trivago muydu neydi? Oradan yaptım.
He.
Ondan sonra ödemeyi şeyde yapacaktım. O yüzden güvenerek Trivago'dan yaptım. Ama emin olamadım çünkü şeyim görükmedi orada. Ondan sonra neyse orayla iletişime geçtim. Çünkü indirimli olması lazımdı Trivago'dan e, yer ayırttırdığım için arkadaşlar. Neyse aradım. Çok, çok sağ olsunlar, çok ilgilendiler.
Evet.
Ondan sonra neyse oradan da teyit ettim. İyice yerimi ayırttırdım arkadaşlar. Ondan sonra neyse biz gittik. O, İlk adım arabasına bindik. Adama dedim ki böyle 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 biz ilk e, Suite Line otele gideceğiz dedim.
Şoföra.
He.
O da bilmiyor.
O da bilmiyor ki, elinizde dedi harita var mı dedi. Var dedim. Verdim telefonumu e, şoföre. Ondan sonra bizi götüreceği kadar götürdü. Dedi ki ondan sonra şu karşıki bayırdan yukarı çıkın sağa dönün hemen orada dedi.
He.
Ondan sonra neyse hakikaten de öyle bulduk. Elimizden koymuş gibi bulduk oteli. Çıkarsın yukarı.
Ama oraya gidene kadar da ne stresler çekiyor.
Ondan sonra içeri girdik arkadaşlar. Aa, oturma odası var, yatak odası var. Bildiğin şey e, ne evi diyorlar ona, bak getiremiyorum, gördünüz mü? Aa, getiremiyorum.
Ben de getiremedim ha.
He, şey evler oluyor ya ya. Uf, bak getiremiyorum, siz getirin artık. <laughs> E, mutfağı var, oturma odası var, yatak odası var.
Banyosu, klozeti.
Banyosu, tuvaleti var. He. Aa, bir de orada küçük bir dolabı var. <laughs> Ay bir su dur.
<laughs> Buzdolabı.
İçini açtım şöyle bir bakarım ki onun içinde çikolatalar var, su var, meyve suyu var.
O zaman o çikolataları ne yiyorduk?
Dur dur.
Ne yiyorduk?
Su, sodalar var. Dolap dolu. Meyve falan da var mıydı acaba? Tam şu an hatırlamıyorum ama yoktu değil mi?
Meyve yoktu. Yoktu meyve.
Dur şimdi.
Hı hı. Şey, ayıstı vardı.
Bilmiyor ya arkadaş. Hey açtım açtım bir şeyler vardı neyse. Kan ısıcak ama arkadaşlar.
Nasıl sıcakladık, nasıl?
Hii. Nasıl susamışız. Neyse suları aldık lıkır lıkır <laughs> içtik. Ondan sonra ay bir de soğuk soğuk meyve suları içtik. Ay orada çikolatalar durur. <laughs> Orada çikolatalar durur da böyle durur. Aldım bir güzel da yedim.
Klimayı da açtık yavrum.
<laughs> Ay klima da vardı. Klimayı da açtık. Öyle uyuduk mu? Uyuduk mu güzel. Neyse. Ertesi gün çıkış yapıp şeye gideceğiz.
Sınava.
Sınava gideceğiz arkadaşlar. Ne?
K P S S sınavı.
He, aşağıya indik ödeme yapacağız. Çocuk demesin mi bize? <laughs> Dolaptan <laughs> Dolaptan diye bir şey yediniz mi demesin mi? Yedim dedim. Onlar ücretsiz değil mi dedi. Hayır dedi. Size söylemediler mi dedi. Onlar dedi ücretsiz. Bize kimse bize söylemedi.
Apart ev şimdi aklıma geldi.
<laughs> Biz nereden bile hiç gitmedik, hiç bilmiyor ki.
Hiç öyle bir.
<laughs> Arkadaşlar gülme krizine girdim. Uy.
Ay.
Vı anam o yediğimiz şeylerse de kaç para tuttu. Otele.
Bir daha öyle bir yere gidersek yer miyim daha? Abo asla tebe.
Vı dedim görüyor musun?
Aa.
Hatta şeyden oranın yemekleri pahalıdır diye ben hamburger sipariş etmiştim.
He, ama ne güzeldi.
Aa, he, çok güzel da damağımda hala.
Nah bu kadar hamburger arkadaşlar.
<laughs>
Patatesler var ki kocaman kocaman, o kadar güzeldi.
He, çok güzel idi, çok güzel idi. Dedim aşağıya indim böyle böyle dedim. Ben dedim hamburger sipariş edeceğim ama dedim buranın adresini bilmiyorum dedim. Çocuk da ne istiyorsunuz, hangisinden istiyorsunuz? Ben de size sipariş edeyim dedi.
He, yardımcı oldu bize. Allah razı olsun.
Yardım. Vallahi çok ilgililerdi arkadaşlar. Neyse o işte dolabındaki içindekiler sadece sudan para almadılar. <laughs> Dolabın içindeki
Sade su bedava.
dolabın içindekilerin paralı olduğunu da söyleyemiyor.
<laughs> He, niye söylemiyorlar ki?
He, sinir oldum. Orada çikolatalar durdu da verme yemeden durun. Ve o zamanın parasıyla arkadaşlar o zaman da paranın bir değeri vardı, bir hükmü vardı.
Çok. Hı hı.
beş yüz küsür lira para bir baydık orada.
Kaç sene önce ama, değil mi?
Tabii o beş yüz lira şu, şu zamanın beş bin liradan fazladır.
Belki beş bin lirasıdır.
Gerçekten fazladır. O zaman çünkü çok değerliydi paramız.
He.
Bakma şimdi değeri yok.
Allah'ım yarabbim.
Ne?
<laughs>
Anam kız meyve sularını iç. Şeyleri iç. Dolabın her bir şeyini şey yap.
Ondan sonra çocuk bize dedi ki, abla dedi sınava gidecekse dedi üniversiteye dedi taksi çağırayım dedi.
He. He.
Biz çağırtırmadık.
Çarptırmadım.
Ama bir gün önceden gitmiştik biz kontrol etmeye.
He. Şey, he gittiydik. Yakın dedik. Yürüyerek giderik dedik.
Git git bitmiyor. Bir de bayır çıkıyor.
Aa, ama o zaman arabayla gittiydik. Demek ki ondan yakın geldiydi bize.
Yo arabayı.
Aşağı tarafta.
Yürüyerek çıktık ya Merve ilk günü.
Allah Allah.
He sıcak dinlene dinlene çıktık. Biz dedik ki kuyuya para vermek istemiyor.
Öyle şey o kadar para verdik.
He ondan sonra neyse bunun gideceği okulu tespit ettik.
Bir düşünün.
İnerken kolay indik ama çıkarken zor çıktık. Ertesi gün sabah saat onda ya sınav.
Erkenden altıda çıktık yola.
He. Belediye otobüslerine el ediyor durmuyorlar.
Durmuyorlar bu.
Şimdi diyor bu yürüyerek şeye yukarıya kadar çıksa sınavda bu yorgunluktan sınav yapamaz diyor.
He.
Ondan sonra arabalarda yok.
Anam hangi arabaya el etsek durmadı arkadaşlar. Ben anlamadım neyin nesi neyin fesi.
Ondan sonra bir adam, Allah razı olsun o adamda.
Anlayamadım. He kız Allah ne muradı varsa versin.
Allah ne muradı varsa versin. Bir değil bin kere razı olsun.
Durdurdu. İşte anam polise güvenmiyor. Hiç.
<laughs>
<laughs> Adam durdurdu. Böyle böyle sınav olduğunu da biliyormuş. Adam da hastaneye gidiyormuş.
He. Hastaneye gidiyormuş.
He, tıp fakültesiyle hastane zaten yan yana.
Hı hı. Hastane burada, tıp fakültesi yukarıda, bir üstünde hemen.
He. Bir merdiven çık he, bir merdiven çıkıyorsunuz arkadaşlar.
He. He.
Ondan sonra adam dedi ki sınava mı gidiyorsunuz? Sınava gidiyoruz. Ha nerede gireceğim? Tıp fakültesinde. Ben de hastaneye gidiyorum. Gelin sizi çıkarayım oraya. Yoksa bu şeyde çıkamazsınız dedi.
Vallahi. Adam bizimle konuşa konuşa hastanenin önüne kadar çıkarttı.
He konuşa konuşa hastanenin önüne kadar çıkarttı bizi. Allah razı olsun.
He, vallahi.
Oradan da zaten merdivenden çıktık. Okulun önüne vardık. İşte Allah gerçekten öyle bir hep iyilerle karşılaştırıyor bizi gerçekten.
Her zaman iyilerle karşılaşıyor gerçekten vallahi.
Ama <laughs> ama o Suite'ler oteldeki maceramızı asla unutmuyorum. Bir daha tövbe öyle otellerde otellerde kalırsam dolapta hiç su bile içmem.
Yok. Vallahi içmem yok.
Vallahi giderim de dışarıdan alırım. <laughs> Kız o zaman parasıyla şu meyve suyu mesela markette bir liraysa he bir liraysa o zaman orada yirmi lira mıydı neydi?
Bir lira mıydı neydi o zaman Merve?
O yirmi lira da bir yirmi liraydı yani arkadaşlar.
Nasıl bir lira yirmi lira?
Markette Markette bir lira, otelde yirmi lira.
He orada pahalıydı.
Onu demeye şey yapıyorum.
He he. He he pahalıydı.
<laughs>
Biz de diyor ki bunları diyoruz. <laughs> Bize yesinler diyor. Ne bileyim biz ücretli oldu.
Kahrolduk ya.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ay arkadaşlar. İşte böyle bir anımız vardı.
Sonra sınava da girdin. Oradan dolmuşlara da bindik direkt şeye.
Direkt otogara gittik.
Otogara kadar gittik yani.
He, bu maceramız da burada sonlanmış oldu yani.
He, ama ne korkular çektik, ne streslere girdik.
He, aa.
Merve diyor ki işte şeyden okulu bak kontrol ettik, indik aşağı. Gel diyor şeye gidelim. Hemen alt tarafta da sahil var.
He.
Gel diyor sahile gidelim de.
Bu indiremedim.
Yok dedim ben gitmem, geri dönemek oteli bırak.
Kaybolur. Kaybolarak diyor beni öldüreyim kadını.
<laughs> İşte böyle bir macera yaşadık arkadaşlar. <laughs>
Ne macera ne macera arkadaşlar. Aklımıza geldikçe böyle anlatıveririm. Şimdi çikolata meyve suyu aramıza devam edelim. Hamurumuz da mayalandıktan sonra şu cantık pidemizi bir de birlikte yapalım kızlar.
He.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Bakar mısınız hamurumuza? Çok güzel.
İçimiz kaldıydı, ne yapalım?
He tabii sahura da yerim, boş ver.
He.
Hem Bursa cantık pidesini ben çok seviyorum. Hemen şimdi tepsiye pıtık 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 küçük küçük yaparız. Ortasına da kıymasını oturttururuz, veririz fırına.
Evet.
Fosur fosur olmuş vallahi.
Ha. Niye yapıştın?
Ah. Şuna baksanıza, fosur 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 fosur.
He.
Tek tek böyle bir güzel açıyoruz. Aa, böyle yapıp içine illa kıyma değil şey de yapabilirsin.
Ne?
Hani yalancı şey yapıyorlar ya, küçük pizza.
He.
Etli ekmek. Yok öyle miydi? Acılı macılı bir şeyler yapıyorlar ya, şu an getiremedim. Siz getiriverin arkadaşlar. <laughs> Üstüne domates, biber, bir şeyler bir şeyler koyuyorlar. Anam hiç bu kadının el ay- ayarı yok. Bakar mısınız ne kadar çok yapmış kıymayı. Bence bu da çok olacak. Kalacak gibime geliyor. Hepsini doldur bari.
Öyle diyeceğim zaten.
<laughs> Hmm, baksanıza. Ne kadar güzel. Üf, bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel görünmüyor mu?
Bu kereski daha güzel oldu ama.
Bence de çok güzel oldu. Bir de yumurta sarısı sürecek anacığım. Ondan sonra fırına vermeye hazır. Evet, yumurta sarılarını da sürüyoruz. Ondan sonra da doğru fırına veriyoruz. Değil mi kız?
Evet evet.
Yaktı elini anacığım. Gördünüz mü? Fırına verdik arkadaşlar.
Ah.
Bir güzel pişiversin.
Yandı.
Yandı mı? Yandı, yandı, yandı.
Şimdi buraları bir toplayayım ben. Makine yok.
Huu. Makine yok. Anacığım, anacığım. <laughs> Az kaldı, az kaldı.
Ellerime de krem süreyim de Merve.
Az kaldı alacığım, alacığım.
Sabahla yıkarım artık, ne yapayım.
Evet. O kadar kendini yorma.
Kaynanam yok ki darılsın, her boş ver.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi sahura ne yiyoruz?
Yapacak bir şey yok.
Cantık pidesi yiyeceğiz.
Cantık. Bursa'ya çok çok selamlar.
Aynen öyle. <laughs>
Öpüyorum hepinizi kız. Çok güzel yemekleriniz var ha. Daha başka çeşitleri de var mı bilmiyorum da bir de cevizli lokumları var bunların Merve.
Hı.
He. Aslında bir de onu mu deneyelim?
Onu da bir deneyelim. Deneyelim tabii ki.
Cevizimiz bitti. Ceviz alak da.
Ceviz bitmemişti.
Bitti bitti.
Saklanmıştı bir yerlerde.
Yok yok. Az yarım paket var yok anca.
Allah Allah. Allah Allah.
He he. Geçen de cevizli pasta yaptım ya.
Alıverek o zaman. He.
Alınca onu da yapak.
Yapalım.
Merve. Ertesi bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Kız az kalsın yemek yapamıyordum. Su kesiyormuş. Ben de kartta herhalde dedim. Kartı takıyorum yok. Saati de tam bilemiyorum. Birine şey ettim. Kartı kabul etmiyor diye. Öbürüne koyuyorum işte kırk bilmem ne kadar var diye. Meğersem su kesikmiş arkadaşlar.
Sevim, su kesiyormuş kız. Hemen fark ettim de. Dedim bir elimi yıkayayım bakayım su gelmiş mi, bir bakayım hele dedim. Baktım ki foşur foşur akıyor. Tazik yoğurdu. Şimdi tazikli akıyor. Şimdi kebap yapacağım arkadaşlar akşama. Çok az bir zaman kaldı ama inşallah yetiştiririm. Hemen kızartacağım. Az bir şey göstersem yeter size de arkadaşlar. Ara ara çekerim. Patlıcanlarımın bir kısmını koydum arkadaşlar. Kızarttım. Şimdi de soğanlarımı kavurdum, koyuyorum. Şimdi de etimi yıkayacağım. Etimi kavuracağım. Etlerimi de yıkadım. Güzelce kavurdum arkadaşlar. Şimdi bunu da patlıcanlarımın üstüne koyacağım. Şey, soğanımın üstüne koyacağım. Şimdi de domateslerimi kızartıp koyacağım. Patlıcanları önce bir döşeyeceğim bunları. Arkadaşlar domatesimi de koydum. Kızarttım ama. Şimdi böyle bir bardakla yarım bardakta su koyacağım. Kaynara çıktıktan sonra yarım saat pişireceğim. Altını kısacağım. Ondan sonra da afiyetine yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben kebabımı pişirdim. Çok da güzel oldu. Pilav da yapacaktım ama suyumuz kesikti. Pilav pirinci ıslatmadan yapmıyorum ben. Onun için de pilavı yapmadım arkadaşlar. Cantığımız da var. Yeter herhalde ya. Zaten fazla yiyemiyor. Neyse, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Hadi hayırlı iftarlar.